Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde tabii ki Dinamo Kiev maçı öncelikli. İlk karşılaşma 0-0 berabere sonuçlandı. İkinci karşılaşma için turu getirecek sonuç tabii ki Fenerbahçelilerin beklentisi. Hepimizin beklentisi, Türkiye'nin beklentisi de bu doğrultuda. Ancak şunu da vurgulamamız lazım. Bir yandan da transfere Fenerbahçe devam ediyor. Çünkü belli bölgelerde sıkıntılar olduğu gerçeğini söyleyebiliriz. Arka arkaya yapılan transferlere rağmen yine de belli bölgelerde ihtiyaçlar var. İşte Kim Min-jae'nin gidiyor olması oraya bir stoper ihtiyacını doğurdu. Bir de tabii santrafor konusu kanayan yarası Fenerbahçe'nin. Artık bugünün sorunu değil, yılların sorunu, kanayan bir yara ve o noktada da Jorge Jesus artık bana santraforu getirin, alın diye de net bir şekilde tavır sergiledi. İşte o santrafordan da bahsedeceğiz. Tabii ki en önemlisi stoperlerden de bahsedeceğiz. <clears throat> Pardon, birkaç tane stoper üzerine yoğunlaştı Fenerbahçe. Onları da sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalışacağım. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle, kanalıma gösterdiğiniz ilgi nedeniyle, beğenileriniz ve abone olmanız için hepinize, abone olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Ve hemen Fenerbahçe gündemini sizlerle paylaşmaya başlamak istiyorum. Şimdi önce şuradan başlayalım. Bir kere öncelikle içerideki oyuncularla ilgili tasarruftan bahsedelim. Fenerbahçe öncelikle içerideki oyuncuları göndermek ya da işte onlarla vedalaşmak suretiyle belli bir gelir kalemi oluşturmaya çalışıyor ki bu noktada yaklaşık 40 milyon euroluk bir gelir kaleminden bahsediliyor. Kim Min Jae 20 milyon, Pelkas 4 milyon, Zajc 8 milyon, Berisha 5 milyon, Tisserand 3 milyon gibi rakamlardan bahsediliyor ve bunların takımları da karşılarında var. Kim Min Jae, Napoli, Pelkas, Hull City, Zajc, Torino, Berisha, Mainz, Tisserand'da. Berisha'ya bu arada Stuttgart'tan son anda bir teklif de geldi. Tisserand'a da Udinese'nin istediğini söylemem gerekiyor. Evet, Joao Pedro ile devam edelim isterseniz. Joao Pedro'da 3 yıllık sözleşme imzalandı. 6,5 milyon eurolardan bahsediliyordu ama rakamlar o değil. 4 milyon 680 bin euro artı 487 bin 500 performans primi olarak açıkladı Fenerbahçe Joao Pedro'yu. Tabii bu noktada Karşılıklı göndermeler oluyor maalesef, bu gerçek, yani işin belki de birazcık da rekabetin tatlı tarafı diyelim. Onu da vurgulayalım. Hemen devam etmek istiyorum. Az önce söyledim, Berisha'ya Mainz ve Stuttgart talip ve Berisha'yla ilgili olarak da Samatta ve Berisha'yla ilgili olarak da Jorge Jesus onları istemiyorum dedi. Ayrıca Pelkas için de gidebilir raporunu verdiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu oyuncularla ilgili yollar ayrılacak ve bir santrofor Berisha'da gittikten sonra Valencia ve Serdar Dursun kalıyor. Bu iki oyuncuyla ben bütün sezonu tamamlayamam. 50 maçlık performansı tamamlayamam. Onun için de transfer yapılması gerekli diyor. Bu arada tabii bir transferden daha hemen bahsedelim size. Lamina Diack aslında Şkupi'den Tuzla'ya gelirken de Fenerbahçe'nin tasarrufunda olan bir oyuncuydu. Bir ön libero. Geçen sezon ya da biten sezonda 35 maçta 2 gol 3 asistle oynadı Lamina Diack. Bunu Lamina Diack'ın da bonservisi çıkartıldı. Onun 21 yaşında genç oyuncu olması genç listesine yazılmasını sağladı Senegalli oyuncunun. Bu transferi de ekleyelim. Bazen bu tür transferler hiç akılda yokken bir anda çok farklı noktaya getirebiliyor. Geçen sezonun da birinci ligde Tuzla Spor orada mücadele etti. İyi oyuncularından bir tanesiydi. Onu da ekleyelim. Şimdi bir önemli not daha var, onu da ekleyeyim. Biliyorsunuz Kim Min-jae'ye Napoli'nin talip olduğunu hep söylüyoruz ama şimdi bir oyuncusuna daha talip oldu Fenerbahçe'nin, Altay Bayındır. Ama yani kimsenin gözünü korkutmayalım, Altay Bayındır'ı Fenerbahçe bu sezon kesinlikle bırakmaz. Hatta arkasına bir kaleci arayışının daha devam ettiği gerçeğini de vurgulamam gerekiyor. Şimdi gelelim biz şu stoper tarafına, stoper tarafındaki isimlere. Şimdi bir kere gündemde olan isimlerden bir tanesi Nahuel Ferraresi'yi biliyorsunuz. Onunla ilgili zaten bilgi de vermiştik. Manchester City'nin Venezuelalı oyuncusu U23 takımında oynuyor. Yani Manchester City'de oynayan bir oyuncu değil. Ama şuradan aldanmayalım. Estoril takımında Portekiz'de forma giydi oyuncu. Yani yedek bir oyuncu diye düşünmeyelim. Estoril'de Portekiz Ligi'nde oynadığı için tekrar tabii kiralık olduğu için Manchester City'ye döndü. U23 takımında oynuyor. Şöyle bir avantaj var. 1 milyon euro artı ikinci satışından %50. City ondan hala umut bekliyor. %50 ile bu işi çözmeye çalışıyorlar. Bakalım bu noktada nereye varacağız? Yani Venezuelalı stoper 23 yaşında, evet. Yani genç oyuncu, bak işte oynamıyor ama gitti Portekiz'de oynadı. O yönden baktığımızda Kim Min-jae de bir senede Avrupa piyasasının önemli isimlerinden biri haline geldi. Bir başka isim o daha çok Jorge Jesus'un istediği isim Nino'dan bahsediyorum. Fluminense'nin oyuncusu, 25 yaşında. Fenerbahçe onun için 4 milyon euroluk bir teklifte bulundu. Ama teklif şu an için çok sıcak yaklaşılmadı teklife. Dolayısıyla orada bir sıkıntı olduğu gerçeğini söyleyelim. Ama Nino olursa ben şaşırmam. Onu da özellikle vurgulamam gerekiyor. Ama bunun da ötesinde iki oyuncu daha var. Onlardan bir tanesi bence daha yakın olduğunu düşünüyorum transfer olmaya. Hemen bugün gündeme gelen Agustin Rogel'den bahsedelim. Uruguaylı oyuncu Estudiantes'te oynuyor. 1.91 boyunda, 24 yaşında, hava toplarında son derece etkin. Hatta şöyle söyleyelim, sözleşmesi de 2022'nin sonunda bitecek bir oyuncu. Biten sezonda 30 maçta 7 gol 1 asistle oynadı. Agustin Rogel yani son dönemde öne çıkan oyuncu. Ama hep söylüyorum, işte şimdi size Jorge Jesus'un istediği stoperi açıklayacağım. O stoperle yola devam etmek istiyor. Gustavo Henrique, Flamengo'nun stoperi, 29 yaşında, 2,5 milyon euroluk <clears throat> bir bedeli var. 1.96'lık bir stoper, çok uzun boylu. 2020'ye kadar Santos'ta oynadı. Sonrasında Flamengo'ya geçti. 31 Aralık 2023 sözleşme bitim tarihi. Piyasa değeri az önce söylediğim gibi <coughs> pardon, çok yüksek değil. 2,5 milyon euro civarında bir piyasa değeri var. Şöyle söyleyebiliriz. Flamengo'da 83 maçta forma giydi. 8 gol 3 asisti var. <clears throat> Az önce söylediğim gibi uzun boylu bir stoper olmasının avantajını kullanan stoperlerden bir tanesi diyebiliriz. Şimdi ben size bir de sıralama yapayım. Bu stoperler arasında kim önde diye. Nahuel Ferraresi bir seçenek olarak duruyor. Nino ona göre Fluminense'nin stoperi daha önde. Hemen onu söyleyebiliriz. Agustin Rogel bu transferler gerçekleşmezse öne çıkacak bir isim. Ama Gustavo Henrique Flamengo'dan, biliyorsunuz Flamengo bağlantısının ne kadar üst düzeyde olduğunu, Jorge Jesus'un en öndeki stoper olarak değerlendireceğimiz ismin onun olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim santrafor bölgesine. Şöyle söylüyor artık, diyor ki Jorge Jesus, şu santrafor meselesini çözelim. Zaten bu santrafor meselesini çözelim cümlesi Fenerbahçe'de yıllardır söylenen ama bir türlü de sonuca ulaşamayan bir durumdan bahsediyoruz. Ama bu kez çok fazla beklemenin bizim için zararı var diyor. Bir an önce bu sorunu çözmemiz lazım dedi ki yani haklı. Özellikle Dinamo Kiev maçının 0-0 bitmesi, ön bölgede gol pozisyonunda belki etkin görünmesine rağmen gol pozisyonlarının neticelendirilmemesi sonucunda Jorge Jesus artık Biraz da fedakarlık yapalım, santrafor bölgesini kapatalım düşüncesinde. İşte bu noktada da artık yönetime söylediği isim Alassane Plea'da karar kılmış durumda. 36 maç oynadı biten sezonda, 10 gol 8 asisti olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Sözleşmesi aslında 2023'te bitiyor Mönchengladbach'lı oyuncu. Ama şöyle bir gerçek var. Bir yıl sözleşmesi kalmasına rağmen yüksek bir piyasa değeri olduğu için Mönchengladbach onun için 5 milyon euroluk bir bonservis bedeli talep ediyor. Bu da çok yüksek tabii. 3 milyon euroluk da bir maaş isteği var. Alassane Plea'nın böyle bir durum söz konusu. Ancak şunu söyleyelim, Fenerbahçe adına umutlu olunacak durum nedir derseniz onu da hemen açıklayayım. Mönchengladbach kendisine sözleşme uzatma teklifinde bulundu ama oyuncu bu teklifi kabul etmedi. Yani ben kesinlikle sözleşme sizinle uzatmayacağım, gitmek istiyorum dedi. Bu da Fenerbahçe'nin en büyük avantajı gibi görünüyor şimdilik. Söylediğim gibi Jorge Jesus da santrafor bölgesinin tamamen kapatılması için bu hamlenin yapılmasını istiyor. Geçen sezon 36 maçta 10 gol 8 asist demiştim. 18 gole doğrudan tesir eden bir oyuncu olması da bir anlamda Fenerbahçe adına iştah kabartan bir durum diyebiliriz. Yani sonuç itibariyle Fenerbahçe, bakın sol bekte de yine iki tane isim var. O isimler de işte Wellington, Pazella, onlarla da ilgili girişim var ama ondan daha önemlisi Jorge Jesus'un söylediği bana öncelikle bir stoper, sonrasında bir santrafor transferi yapın. Hatta önce santrafor sonra da stoper transferini gerçekleştirin diyor. Ve biz de eli kulağında diyoruz, bu iki transfer de gerçekleşecek çok kısa bir süre sonra. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.